Estağfurullah. Bu ne ya? Saygılar. Bu ne? Erkek mi seçiyor? <laughs> Ya maskelere bak, kırtasiyeden almışlar 1 liraya. Ya erkekler var ya, köle gibisiniz ya. Köle gibiyiz lan. Yazık lan bize. Şuraya bak.
Çok korkutucu. Gerçekten bir
<laughs> Abi harbiden korkutucu. Japon pornosu gibi amına koyayım bu ne? Oh.
korku filmine gelmiş gibiyim. Evet, başlayalım o zaman.
Bu ne amına koyayım bu ya?
<laughs> Genel herkes aynı mesajı atıyor.
İşte orada bir tane limonu çekecektim var ya.
Aynı
Bak hemen farkını ortaya koyardı. Hello. Bu samimi kasmış. Hi, bu da cool. Merhaba elit, hani böyle ağır başlı. Merhaba elit ama daha böyle makaraya şey. Ne haber tam yavşak. Selam hödük. Heyo da işte grubun piçi. Grubun şeyi böyle. Tatlısı. Devam.
mesajı atıyor. <laughs> Bu kadar mesaj gelmesine antrenmanlıyım zaten. Normal hayattan da.
Ay canım. <laughs>
Merhaba, ben daha farklıyımdır bence. Önce bana cevap vermelisin. Farkını ilerleyen dakikalarda inşallah hissedebiliriz. <laughs> İçerisi çok sıcak. Anneannen kaç yaşında? <laughs> Ciddi olamazsınız ya. Her insanın maskesi vardır. Önemli olan bu maskeyi düşürmek. Vay, gerçekten sevdim. Birisi merhabada kaldı, inanmıyorum. Bana görüldü attı. <laughs>
Adamsın lan, adamsın.
Şaka mı bu? Görüldü atan insanları hiç sevmiyorum.
Alfa alfa.
<laughs> Yok ki izlersin, Netflix'e var, beraber izleyip. Ben hep aynı çocuğa denk geliyorum. Kusura bakmayın, diğerlerine şey oluyor. Çeçe yapalım.
Çaça yapalım mı?
Çıkar artık şu erkekleri, çok fazlalar, ben hariç. Sevdim bu. Gülmeyin. Sevdim bu şey, sert tavrını. Gördükten sonra pişman olma da. Acaba pişman olacak mıyım? İnşallah sona öyle bir insan kalmaz.
La Casa de
<laughs> Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Sağa çekildi.
Papel olmasına komik bir insan olduğumu düşünmene sevindim. Konsept olarak çok farklı bir ortamdayız.
Şşt, Ahmet kız var lan, gel gel gel.
Starbucks'a gitmeliyiz bence. Bunun ismini de
Ne demiş o, Starbucks'a mı gitmeliyiz bence o vizyon sahibi.
ortamdayız. Starbucks'a gitmeliyiz bence. Bunun ismini de beğenmedim. Elemek istiyorum. Denver adında nickli
Denver kızgın. Denver anasına babasına kızgın şu an.
birisi var
<laughs> Bak bu bak amına koyayım. Şu an hayat sorguladı.
burada.
Bak bak.
Kim o? Çıkarım.
Sen mi kaybettin acaba, öyle mi demeli?
Hayır, sen çıkıyorsun.
Oy!
<laughs> Pişman değilim. <laughs> Benim de o çocuğa gözüm tutmamış. <laughs> Senin de o çocuğa gözün tutmamıştı. Gerçekten çok açık sözlüsünüz.
Kız müthiş egolu ya. Olmayın abi bu kadar. Çok itici işte. Bu hep azmanlar yüzünden böyle ya.
Maskeli olmak daha iyi.
Ah sen benim elime düşecektin ha.
Emin ol, şu an maskeyi çıkarsam bu sefer sen nefes alamazsın. Yok böyle bir çirkin. <laughs>
Aferin.
Şaka mı ya? Ekran kaydı durmuş. Ama kitlemedim. Monotonluktan
Hey, sence de hayat çok sıkıcı değil mi? <laughs> Çok kötü bir giriş. Bence öyle. Biraz eğlence katmak gerekmiyor mu? Nasıl bir eğlence? Monotonluktan çıkacak eğlenceler. Mesela dünyayı gezmek gibi. Amcık cebinde 100 lira param vardır. Ne şov yapıyorsun? Aynı şeylerde sıkışıp kaldık. Bu arada ben de spor yapıyorum uzun zamandır. Bak bu tam yıkık erkek modeli, anladın mı? Ya çok standart ya. Dur okuyacağım onları.
çıkacak eğlenceler mesela dünyayı gezmek gibi aynı şehirde sıkışıp kaldık. Bu arada ben de spor yapıyorum uzun zamandır. Burada hiç uzun zamandır spor yapan biri yok gibi yani bence.
Evet, spor yapmayı sadece öküz gibi kaslar, 60 santim bisepsler olarak düşünen bir ablamız.
Hiç vücutlar onu göstermiyor. <laughs>
Bir kadını etkilemek için ne yaparsın gibi salak bir soru. Merhaba, nasılsın? Merhaba, beynim durdu. <laughs> Azaldı. Bak bu bizden. Nefessiz kalmak nedir biliyor musun? Bilemiyorum artık ne oldu. Maskeli olmak daha iyi, emin ol. Şu an maskeyi çıkarsam bu sefer sen nefes alamazsın. Yok böyle çirkinlik. Bu çocuk düzgün ilerliyor. Bu çocuk düzgün ilerliyor. Baksana ne kadar ortak yönümüz varmış. Sen de görüldü atıyorsun. Spor yapıyordum, voleybol oynayıp uzun süre profesyonel yüzdüm ama şu sıralar göbeğimle mutluyum. Kendinle barışık. Mesela ben yapamıyorum onu. Kendinle barışık, trole vuran, çirkin olduğunu kabul eden bir çocuk. Güzel taktiktir bu.
Maskeli olmak daha bunu söylemişti. Baksana ne kadar ortak yönümüz varmış. Sen de görüldü atıyorsun. Spor yapıyorum, voleybol oynayıp uzun süre profesyonel yüzdüm ama şu aralar göbeğimle mutluyum. Ha, göbekli olan birisi. Moskova'yı elemek istiyorum çünkü göbekliymiş. <laughs>
İşte samimi çocuğu kaçırdın. Göbekliymiş deyip eliyor abi ya. Göbekliymiş deyip eliyor oğlum.
Eleyesim geldi. <laughs> Au.
Kesin de yakışıklı çocuk ha.
<laughs> Kaybettiğimi üzüldüm şu
Aslan gibi de çocuk vallahi. Göbeğe bak. Göbek mi lan bu? Hayırlısı olsun kardeşim Moskov. Git başka kapılara, boş ver ya.
an.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yani işte maskeden göremiyoruz sonuçta.
Ha, beğendin değil mi? Hadi öyle saçını toplarsın.
Ve gerçekten sıcak bastı şu an.
<laughs> Basar tabii.
Komple olursak tabii ki beraber
Çıkar artık şu erkekleri, çok fazlalar, ben hariç. Bu da kendine güvenen erkek modunda yaklaşıyor. Sevdin ama görülde kaldım. İçki sigarayla aran nasıl? Sigara tabii ki yok. İçki bazen ama şimdi akşam yemeği vakti. Bence onu konuşmalıyız. Benim de o çocuğu gözüm tutmamıştı. Bak tam kıl. Spor yapıyor musun? Başlarım. Güzel cevap. Emin misin? Couple olursak tabii ki beraber yani.
yani. Anladım.
<laughs> Anladım, dünyanın en salak cevabı.
Kahve içmemiz
Kahve içmemiz yeterli.
yeterli.
Bak chat çok adisiniz amına koyayım. Sporu neye bağlılar?
Ben bekliyorum, birkaç kişi daha elersen daha rahat konuşuruz. Acelem yok.
London gitti.
<laughs>
Peki. Kendinden bahset. Hobilerinden.
Genelde böyle yazışmalar değil, yüz yüze bakışlar ve konuşmaları
Peki bir kadın etkilemek için ne yaparsın? Genelde böyle yazışmalar değil, yüz yüze bakışlar ve konuşmaları tercih ediyorum. Böyle mal gibi. Ha yani yüz yüze bakarak konuşmayı tercih ediyorum. Yazışma beni
tercih ediyorum.
bayıyor diyorsun.
Demiş kendine
Çok cringe ama çok eğlenceli değil mi ya?
güvenen bir insan. <laughs>
Gömmek çok eğlenceli. Ama konuşmalarda önemli. Konuşmalar da önemli. Hobilerinden bahset. Misin? Klaf çıldırıyor şu an. Misin ayrı.
Kolyeni beğendim.
Şey yapmayın. Ne olur arkadaşlar küfür etmeyin. Yani bakın bu insanlar izliyor. Ayıp oluyor. Çete bakıyorlar. Bak ben dikkat ederek konuşuyorum. Ne olur küfür etmeyin. Duruma gülün, taşak geçin ayrı konu. Ama hakarete geçmeyin. Gerek yok.
Hediye mi? Teşekkürler. <laughs> Evet.
Özel bir name.
Hediye almayı sever misin? Hediye almayı derken sana alınması mı, ona alınması mı? Hangi anlamda söylüyor bunu?
Seni etkilemek için yalan söyleyemem. İçiyorum ama senin gibi güzel biriyle daha önce hiç içmedim demiş birisi.
İşte şu an yıkıklığını ilan ettin amına koyayım.
Etkilendim sanırım. <laughs>
Yıkık tabii, alacaksın.
Ya yok hani içki konusunda herkesin kendi tercihi tabii ki.
Amına koyacaksın çocuğun.
Ben sigara kullanmadığım için yani karşındaki kişinin de sigara içmesini istemem tabii ki. Hani bu hem sağlık açısından hem de koku <laughs> açısından pek tasnif etmiyorum bu tür şeyleri. Spordan anladım ne? Spordan soğutmak istemezsin bence. Yoksa sporsuz
Couple olursak tabii ki beraber yani. <laughs> Ya tasnif mi? Tam bunu bekliyordum ya. Anladım ne? Spordan soğutmak istemezsin bence. Yoksa sporsuz bir erkek hayatında olur.
bir erkek hayatında olur. Ya illa hayatında olan bir erkeğin spor yapması gerekmiyor tabii ki. Ama
Az önce göbekli <laughs> yedim tabii, bir pişmanlık var.
Helsinki'yi elemek istiyorum çünkü çok fazla her şeyi sorguluyor bence. Kim? <laughs> Ciddi olamazsın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Özür diliyorum. <laughs>
Biletleri açın ya. Niye kapatıyorsun?
Viyana'ya gidelim şimdi. Sık sık olmamakla birlikte içimden geçiyorsa elimden gelen en güzel hediyeyi ona vermek
Sık sık olmamakla birlikte içimden geçiyorsa elimden gelen en güzel hediyeyi ona vermek isterim.
isterim. Ben de çok böyle sık sık hediye almasını seven bir insan değilim. Özel günleri aslında hiç sevmem. Özellikle hani bir insanın bir özel güne dayatılmış olmasını bir hediye için yani. İnsan içinden geliyorsa tabii ki almalı yani sevdiği insana. Yani düşüncelisin. <laughs> Güzel fikrini beğendim. Salon sporu güzeldir ama sabah 6'da kalkıp ormanda koşu kadar zevkli bir şey yoktur. Hepimiz maskeliyiz. Peki senin bir masken var mı? Ben de kombinini beğendim. Çizme kesinlikle yakışmış. Tarz önemli. Sonuçta kesinlikle ben de tasnif etmiyorum. O yüzden
Tasnif etmiyorum o yüzden az
ben Tokyo'ya sanırım çok cevap vermemişim. Çünkü bütün konuları bir yana yığmış
bir şey söyleyeceğim. Az önce sigarayı mı bırakmış?
ve bana yazmış.
<laughs> Tasvip ya. Tasvip amına kodum kelimesi diyor. Çıldırıyor herkes. Tasnif tasnif.
Ne diyecektim ben? Tabii ki hepimizin maskesi var. Hani kimimiz üzgünüz, mutlu maske takıp dolaşıyoruz. Erkekler genelde kadınlara çiçek alıyor. Peki sen bir erkeğe çiçek aldın mı?
Ya bir erkeğe hiç çiçek almadım. Hani saçma düşünüyorum saçma olduğunu. Ben kadın olarak da böyle çok çiçek hastası bir kadın değilim. Yani hani daha kalıcı hediyeleri
Yani daha böyle tek taş işte altın, beyaz altın, pırlanta. Çiçek ne amına koyayım, soluyor gidiyor. O yüzden çiçeğin bir anlamı yok. Bana taşıyabileceğim bir hediye al. Ve minimum 5000 lira olsun. Ali Eren Bozbulut ikinci yayını Prime yenilemiş.
No no no.
No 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 no. Mr. Patrick 1 lira yollamış. Bir mağaza yapalım abi demiş. Abi dur açarız onu. Berk 96, Berk 96 Prime'la abone olmuş. Hoş geldiniz. No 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 no. Cansınız. Teşekkür ederim. Heykel Gang 3 lira yollamış. Yeni bir parça çıkardım. Yorumlarsan sevinirim demiş. Açarız. Brom sağ ol. Tık tık. Black Sea 3. yayını Prime yenilemiş. İyi yayınlar demiş. Canımsınız. Beşi bir arada. Yani çok anlamlı bir hediye.
seviyorum. Yani tamam çiçek güzel bir şey o anlık ama hani solmayacak ve ömür boyu saklayabileceğin hediyeler bence
Ya bu mantık doğru. Yanlış bir şey değil yani. Bir insanın saklayabileceği bir hediye. Yani ben kıza şey demiyorum burada. Tek taş ya da pahalı şeyler istiyor diye bir şey söylemedi ama ben kendimin RP'sini yaptım.
en güzel seçim. Kesinlikle kokusu rahatsız ediyor. Kesinlikle kokusu rahatsız ediyor. İçmeyince ayrıca etkilenince yazmıyorum sanırım.
İçmeyince ayrıca.
Gözlerine 5 saniyeden uzun bakabilen oldu mu hiç? <laughs> Olmuştur.
Olmuştur.
Bir insanı gerçekten etkilemek için ne yaparsın?
Çok yıkık konuşmalar ya abi.
Yazık, ben bu Tokka'ya cevap vermemişim. <laughs> Bir insanı gerçekten etkilemek için ne yaparım? Bunu yazarak şey yapayım. Onun zaaflarını ve karşı koyamadığı şeyleri, yanlış yazdım.
E bu o zaman çok kolay. Bu dünyanın en kolay taktiği abi. Çözmüş kız, bug'ı bulmuş.
<laughs> Şeyleri tespit edip ona göre hareket ederim.
<laughs> Bayağı yazarak yap.
Tabii ki çünkü herkesin karşı koyamadığı ve hani zayıf olduğu
Ya bana yurt dışından bir tane özel istediğim bir tür karınca getir. Ben tamamım.
bir noktası vardır. Ona göre hareket ederim.
Hararet.
Yani planlı şekilde.
Bayağı taktik kastı değil mi? Taktikle ilerliyor şu an. Çok yönlüsün. Ne acaba? Hobileri ne acaba? Hobilerimin uyuşmadığı bir insanla anlaşabileceğimi sanmıyorum. Gerçekten bu videoda hobilerini anlatacak değil mi?
London'ı elemek istiyorum çünkü herhalde hobilerimiz hiç uyuşmuyor. <laughs> Kendisi belli etti. <laughs> Görüşürüz. <laughs>
Hobi? Hobiler konuşuldu mu?
Evet, siliyorum mesajını. Kaç kişi kaldık şu anda? 4 kişi kaldık. Şimdi durum daha kritik tabii ki. Hak veriyorum, kalıcı şeylere daha
Sen içindeki en samimi çocuğu eledin lan. Hak veriyorum, kalıcı şeyleri daha güzel oluyor ama bence bunun altındaki neden az.
güzel, kalıcı şeyler daha güzel oluyor ama bence bunun altındaki neden her insan bir çiçek, elbet bir gün solacağız. Bunu hatırlatmak da amaç.
Beğenmedi bak, felsefetik geldi ona.
Viyana'yı elemek istiyorum çünkü bana çok gereksiz <laughs> şairlik yaptı gibi geldi.
Ya abi inanılmaz.
<laughs>
Kardeşim yolun açık olsun.
Görüşürüz.
Ya inanılmaz oğlum ya.
Tatlıymış bu ama. <laughs> Hakkını yemeyelim.
Yedin hakkını.
Üzüldüm gerçekten elediğime.
<laughs> Beyni yandı değil mi? Yetmedi orada. Ya bana iki cümle daha koyar mısın?
Bana sona ne kalacak gerçekten hiç bilmiyorum. Bütün yakışıkları eledim gibi. Viyana'yı siliyorum.
Bütün yakışıkları eledim.
Kaldık 3 kişi şu anda.
Bak hala hakaret edenler var. Yapmayın oğlum. Alo. Yapmayın lan.
<laughs> Sen çok korkutucu bakıyorsun gerçekten. Oradaki kim acaba? Beni yiyecek gibi bakıyor çünkü. Bak mesela düşünsene, kocaman bir plak dolabı ve kaliteli bir şarap ve bir de şömine,
Sen işini biliyorsun. Dünya dönmeyi bırakır bence. Tabii bırakır.
dünya dönmeyi bırakır bence. Vay, hem kafiyeli oldu hem gerçekten güzel. Ama plak bulamayabiliriz normal şekilde. CD çalarlar da olabilir.
Ya orada plağın bir esprisi var ama o plak. <laughs> Spotify'da Spotify.
Tokyo sanki biraz daha böyle eski zamana özentili gibi. Yazın bir şeyler. <laughs> Benim beynim durdu şu an çünkü. Sence de çok... Berlin'i elemek istiyorum çünkü ilk mesajına baktım, çok garipti. <laughs> Kim Berlin? <laughs> Ay. <laughs> Bana nasıl bir söz çaktı şu an? Sen kaybettin mi ne dedi. Gerçekten şu an
Sen kaybettin mi dedi çocuk.
çok sıkıntılı ana girdim çünkü bütün yakışıklılar elendi.
<laughs> Siktir abi.
<laughs> Sona kim kalacak bilmiyorum. İki kişi ve çok kritik.
Dolu bir plak dolabım var.
Dolu bir plak dolabım var.
Sevindin. Hiç alakam bile yok. Yeme şimdi.
Bekletilmeyi sevmem diyorsun ama sen bekletiyorsun.
Aşırt elendin oğlum.
Aa dur dur dur. Bir dakika. Konsept gereği bana bir soru sor ve şok olayım. Kaç santim? Ne diyecek ama? Elemelerden bahsettin. Elemek konsept gereği genel bir soru olabilir. Bana bir soru sor ve şok olayım. Genel bir soru olabilir. Zeki olduğunu düşünüyorum. Bunu yapabilirsin. Ben de kararsız kaldım. Bence kararında mutlu olacaksın.
Oslo'yu elemek istiyorum.
Ya amına şu diz hareketinden belli oldu Osman'ın bolduğu.
Çünkü mecbur bir seçim yapmak zorundayım. <laughs> Kusura bakma. Son ikiye kalmak da mesele. Gerçekten çok merak ediyorum. <laughs> Son maskenin içinde olan şu an çok korkunç duruyor ama tabii ki. Biraz yaklaşayım ben.
Bu ne ama?
<laughs> Ama şu an çok korkuyorum gerçekten. Oo, gözleri renkliymiş. Bir dakika. İyi, gerçekten görmemiştim. Gözleri renkliymiş. İyi seçim yaptım gibi şu an. Bilmiyorum ama daha. Telefonu bırakabilirsin artık. Merhaba.
Merhaba.
Ne amına koyayım, boklu eli tutar gibi.
Maskeni çıkartabilirsin.
Maskeyi çıkartayım.
Ödül ne mi birinciye? E işte burada. Ödül birbirlerinin olmak.
Ama önce ben de sana bir soru sorayım. Neden ben kaldım?
Tabii ki.
Ne?
Efendim?
Neden ben kaldım hep soru.
Neden sen kaldın? Çünkü hani ben konuşma esnasında benim düşünce yapıma uyan insanları tabii ki daha seçiyorum.
Hı hı.
Hani dış görünüşten hariç tabii ki burada kimsenin dış görünüşünü görmüyoruz.
Kalkacağım, maskeyi alacaksın, kıza takıp siktirip gideceksin orada.
Dış görünüşten hariç bir insanın ilk önce beni etkileyen şey konuşmasıdır tabii ki. Hani düşünce yapısı ve hani hayat felsefesidir. Çünkü senin hayat
Hayat felsefesini sorguluyoruz şu an.
felsefeni ve konuşma tarzına kendime daha yakın gördüğüm için seni seçme gereğinde bulundum. <laughs> Ama ben seni tanıyorum sanki.
Nereden sanıyorsun?
Bilmiyorum, çok tanıdık yani gerçekten.
Olabilir. Yüz yüze ben sana ismi olması.
Tekrar merhaba.
Memnun oldum.
İyi bir seçim yapmışım. <laughs> Ödülüm bir kahve içmek benle tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki hepsiyle içebilirim, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kardelen Toprak. İzlediğiniz için <laughs>
Bu kanal Kardelen Toprak giden arkadaşım mı? Yok.
teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum.
Etmeyin takip. Etmeyin oğlum. Sakın. Bir tane bile takip etmesin buradan. Artık erkekler gücünü konuştursun ya. Aç biletleri. Etmeyin oğlum. Deyip <laughs> ediyormuş, mesaj atıyormuş. Selam, seni YouTube'da gördüm.